Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta e, iki hesabımda da mega kutu açacağım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bu Gökdeniz C R yedi hesabı, ana hesabım. otuz iki karakteri var. Efsanevisi olarak Spike'ı var. Yani dokuz seviye, önceden max'tı. Şimdiden söyleyeyim, videomu lütfen e, sonuna kadar izleyin ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi önce bunda mega kutuyu aç açacağız. Sonra da diğer hesabıma geçeceğiz. Evet. Totem yapmaya çalışalım. Bakalım olur mu? Evet. Buz istiyorum.
Let the saving begin!
Buzdan bir maça girelim bakalım. İşe yarayacak mı?
Another day, another life saved. Feel the floaty.
Bir kere şuradaki şeyi öldüreceğiz. Ondan sonra öleceğiz ona. Bir kez de öleceğiz ona. Ondan sonra çıkacağız. Bakalım işe yarayacak mı?
Feel the floaty. Don't mess with the whistle.
Ve çıktık. Bakalım buz totemimiz tutacak mı?
Feel the floaty. Don't be salty. Take a shower.
Bir de şuraya bir gireceğiz. Bir dakika. Burada bir aksesuar var. Bakalım onu alabiliyor muyuz? Gerçi almayalım ya, Spike maxlamak istiyoruz biz. Boş. Evet. Kutuyu açıyoruz. Bakalım. beş yazdı. Bir şey çıkmadı. Olsun. Şimdi de yan hesabıma geçiyorum. Onda da bir mega kutu var. Bakalım onda bir şey çıkar mı? İnşallah çıkar. Evet. Bu arada Brawl Stars güncelleneceği zaman, yani Brawl Talk geldiği zaman da video çekeceğim arkadaşlar. Evet, bu hesapta yine mega kutumuz var gördüğünüz gibi. Yine otuz iki karakter, aynı onun gibi. Bunda ise efsane olarak sadece Crow var.
Evet, bu hesapta Buzz var bende.
No one drowns when I'm around.
Da yıldız gücü ve aksesuarı full Buzz'ın. Evet, bunu da totem yapmayalım. Bir de bakalım böyle olacak mı? Ya da yapalım mı? Yapalım yapalım. Bu kez kime totem yapalım? Leon'a yapalım. Büyük ihtimalle çıkmayacak Leon tabii ki de, yani altı yazsa bile. Çünkü efsanemiz zaten var. Leon aslında çok iyi bir karakter arkadaşlar. Şimdi yok. Çok iyi bir karakter. Şimdi ölelim. Ve öldük. Şimdi çıkalım. Bakalım olacak mı? Leon üstüne birkaç kere tıklayalım. Ee, otuz iki karakterimiz var. otuz iki kez tıklayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Evet, bu kadar. Bakalım Leon inşallah çıkar. Tabii çıkmayabilir ama altı yazsın inşallah. beş yazdı yine ya. Of. Yine beş yazdı arkadaşlar. Bu videoda karakter çıkartamadık. Ama yine de videomu beğenmenizi istiyorum. Ee, ve videolarıma like atmayı e, ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah bir dahaki videolarda çıkarabileceğiz. Ve bu sezon tabii ki Brawl Pass açacağım. Şu an elli ikideyim kademe olarak. Kademeyi bitirdiğimde Brawl Pass açacağım. Ee, o zaman da yine video çekeceğiz. Videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.